Evet arkadaşlar, bugünkü diğer bir bitki bakımımızda gördüğünüz gibi e, piyasada buna mini areka diyorlar ama mini areka değildir bu, ya da areka palmiyesi diyorlar ufak olarak. Bunun asıl ismi arkadaşlar Chamaedora elagans diye geçer. Bu arekadan farklıdır. Tip olarak benzer ama areka gibi bir şey değildir. Yani böyle boyları iki metrelere, üç metrelere gelecek bir bitki değildir. Onu söyleyeyim. Bodur bir bitkidir. Arekaya nazaran ölmesi zor bir bitkidir. İki ayrı cinste satılıyorlar. Cinste derken yerli ve ithal üretim olmak üzere. Bu ithal bir üretimdir arkadaşlar. Şu da yerli bir üretimdir. Bakın size yan yana koyuyorum. Şu ithal. Elimdeki şu saksısından da zaten gayet anlaşılır. Bakın şurada da e, isimleri falan Avrupa Birliği'nin sembolleri. Bu bizim bildiğimiz yerli üretimdir. Fiyat farkları yüzde yüz aralarında vardır satış fiyatları olarak. Gördüğünüz gibi şundaki e, yoğunlukla bundaki yoğunluğu ve şu e, ağaç gövdesinin diriliğini ithalde görebilirsiniz. Yerlerde bakın, hatta size yakından da bakın göstereyim. Görüyor musunuz yerli üretimlerde bakın. Ucuz diye aldığınız bitkiler, yerli üretimler bakın bak kurumaya başlamış bile. Ben de bunu aldım. Niye aldığımı da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, diğer videolarımda söyleyeyim. Benim yüzde sekseni ithaldir ama bazı müşterilerimiz illaki fiyat e, tartışması yarattığı için biz bazı ürünlerde yerlilerini de koyuyoruz ve yan yana satarken de sunuyoruz. Bakın diyoruz bu yerli üretim. Bunda bir garantimiz yok. Bu ithal üretim diyoruz. İthali bu kadar, yerlisi bu kadar diye fiyat seçenekleri sunuyoruz. Ki az önce videoda da bak beni de gördüm. Yerlileri yaklaşık bir iki ay sonra böyle kurumalar başlıyor. Ondan sonra müşteriler bakamıyorum diye üzülüyorlar. Alakası yok. Ürünün baştan kalitesiz almayacaksınız. Her zaman söylüyorum. Bakın buraya ektiğimde böyle bir saksıya ektim mesela, dekoratif bir saksıya. Bu da ithal bir ürün. Böyle saksılara ithal ürün ekiyorum. Ben yerli ürün müşterisine hiç ekmiyorum ama kendim satışımda bunları ekiyorum. Çünkü gerçekten çok uzun ömürlü. Yani ithallerini öldürmek neredeyse zor gibi bir şey. Bunların size bakımını anlatayım. Şöyle bir saksıda geliyor bize ilk önce. Bunları daha dekoratif saksılara alabiliyoruz. Suyu seven bir bitkidir. Ama aşırı suyu değil. Yani kuruyu fazla kurutmamanızda fayda vardır. Gördüğünüz gibi bakın çok minik saksıda. Bunu da yavaş yavaş büyütüyoruz. İki parmak iki parmak. Kesinlikle hiçbir saksıyı devasa boyutlara almıyoruz arkadaşlar. Ee, bunlar bodur olarak büyüyecekler. Böyle yavaş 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 yavaş, yani bir areka kadar çok hızlı büyümeyecekler. Salonlarda, e, bürolarda çok dekoratif bir şey. Özellikle masa üstlerinde veya ünitelerde çok harika görüntüleri oluyor. Bakımı da kolay, büyümesi de kolay olduğu için tercih edilen bir bitki son zamanlarda. Çoğaltılması genelde Şu şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar birden fazla fideleri oluyor. Bunları ayırarak çoğaltabiliyorsunuz. Bundan yana bir sıkıntı yok. İsterseniz yan yana düzlem bir ekip, güzel bir çit pozisyonu yaratabilirsiniz. Mesela e, koyacağınız yere göre. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış, hayal gücünüze kalmış bir şey. E, toprağı zaten çiçekçilerden aldığımız e, lifli bir toprak seçiyoruz. Özellikle benim sattığım e, alanlar da oluyor internet sitemden. Orada da görebilirler toprağın farkını. O tarz bir toprak seçiyoruz. Kesinlikle sinek böcek zaten yapmaz ve bitkiler için ideal bir topraktır. Büyümesi için de vitaminli bir topraktır. Bunlar da sulamayı ufak saksı olduğu için daldırma yöntemini tavsiye ediyorum size. Böyle bir leğen, bir tencere, herhangi bir kap, ne olursa olsun yoğurt kabı falan. Daldırın. Daldırdığınız zaman saksı böyle fokur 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 yapar. Fokurdama bitene kadar bekletiyorsunuz. Sonra kenar alın. beş dakika bekleyin. Suyunu süzsün. Sonra e, büyüttüğünüz yerde e, bakmaya devam ediyorsunuz. Çoğaltmasını anlattım. Toprak değişimi denen bir şey yok. Toprak eklemesi var. Saksı büyüttükçe eklenir. Çok azalmışsa toprak ilavesi yapabilirsiniz. Bunun da bakımı kolay. Ölmesi zor. Ama yerli ürünlerde dediğim gibi sıkıntılı olabiliyor. Alırken fiyatları kıyaslayıp da alın. Hani şöyle bunları piyasada şöyle söyleyeyim ben size. Şu andaki bu tarihte sattığım fiyatı söyleyeyim. Bunun sattığım yerli ürünün fiyatı kırk beş lira efendim. Bu da doksan lira. Fiyat böyle. Bu kırk beş, bu doksan lira. Şu andaki sattığım fiyatlarda bu şekilde. Öyle düşünün. İthal arasındaki fark bu. İthal her zaman gelmiyor. Üretici getirdiği zaman tırında çıkarsa alınabiliyor. Onu da söyleyeyim. Her zaman bulunamayabiliyor. Bitkide çoğaltmayı anlattım size. Bakımını anlattım. Bu bitkide gün ışığı olan herhangi bir bölgede bakabilirsiniz. Direkt güneş değil. Gün ışığı olan herhangi bir bitki, bölgeye koyup bitkinizi büyütebilirsiniz. Haftada bir kere yönünü değiştiriyorsunuz. Çiçeğin yönelme yönüne göre yüz seksen derece şu şekilde şu şekilde değiştiriyorsunuz haftada bir kere. Daha sonradan bırakıyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde e, büyüyor. İsmini tekrar ediyorum. Türkçe areka palmiyesi de diyorlar. Diğer bir e, tabirle mini areka da diyorlar. Asıl ismi bu değildir arkadaşlar. Asıl ismi Chamaedora elagans diye geçer. Onu da söyleyeyim. Latince ismi Chamaedora elegans'tır. E, bununla vereceğim bilgiler de arkadaşlar bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum.